Çalışma soruları 14. Diyor ki uzun kenarı 120 santimetre olan büyük anlam taşıyan dikdörtgen bir tablo üst kenarına bağlanan 2 metre uzunluğunda bir iple A noktasından duvara asılmış. Tablonun alt kenarı yerden 1 metre yükseklikte ve yere paralel durmaktadır. Ve Nevzat Sarp,
Nevzat Sarp oğlum.
gelen arkadaşımız, bu tabloyu yerden 20 santimetre daha yukarı almak istiyor. Bunu yapmak için yukarıya tekrar bir çivi çakmak yerine zeki çocuk ipi kısaltıp aynı çiviye tekrar asmayı düşünüyor. Akıllı çocuk. Buna göre Nevzat Sarp ipi kaç santimetre kısaltmalıdır diye soruyor.
Nevzat oğlum ya.
Hemen verilerimizi yazmaya başlayalım. Bir kere dengede durabildiğini söyledi paralellikten. Demek ki biz A noktasından tabloya bir dik atacağız ve bu dikle beraber 120 santimetreyi 60 60 diye parçalayacağız. 2 metre olan bu ip için 100 santimetre 100 santimetre şeklinde buralara yazabiliriz. Ama bu kısaltılmış hali diye düşünebilirsiniz. 100 santimetre için 20 santimetre yukarı kaldırmaya çalışıyor ya. İkinci işlemi ben yan tarafta daha düzgün bir şekilde yapmaya çalışacağım. Hemen çizimimi yapıyorum. Tablomuzun üst kenarı bu şekilde olsun. A noktamız burada olsun ve A noktasından diğer taraftan da birleştireyim, üçgenimi çizeyim. Şimdi kısaltıyoruz ya ipi. Ve şunu fark ediyorsun. 60 santimetre yine aynı şekilde kalıyor. 60 yine aynı şekilde kalıyor. Fakat yerden 100 santimetre olduğunu söylüyor yüksekliğin. Biz zaten 60, 80, 100 olarak ilk baştaki halini bulabiliyoruz. 80 santim. Yani yerdeki yüksekliğin hiçbir önemi yok. Bizim yapmamız gereken şey 80 santimetreden 20 santim daha azaltmak olacaktır. Dolayısıyla buraya da 60 yazacağım. 60 60 60 kök 2 şeklinde de artık ipimizin bir kenarını bulacağız ki diğer taraf da yine dengede kalabilmesi için 60 kök 2 olacaktır. Dolayısıyla ipimizi kısalttığımız uzunluk 200 eksi 60 60 120 kök 2 olacaktır. Yani Edirne doğru cevaptır. Tamamdır. 15. sorumuzda dikdörtgen biçiminde ABCD iskelesinin D köşesinden kalkan ABCD iskelesinin D köşesinden kalkan AF doğrusu biçiminde kıyı şeridinin F noktasından kalkan E noktasına dik kesişen birer rota izlediklerini söylüyor. Bir tanesi D'den kalkıyor, bir tanesi E'den kalkıyor. Tamamdır. Ve 120 derecelik açıyla bu rotayı izlediğini söylüyor. DE uzunluğu 60, EF uzunluğu 30 kök 3 iken buna göre iskelenin uzun kenarı olan AD ne kadardır diye soruyor. Hemen AD'yi buraya gösterelim. X. Mis gibi özel üçgenler kokuyor. O yüzden de şunu yapmamız gerekiyor. AF'ye paralel DC'den eğer bir çizim yaparsam, DC'den paralelimi çiziyorum. Bunu yaparsam 60 derece diğer tarafta olacak. Yine yöndeşlikle beraber paralel ya bunlar. Yöndeşlikle beraber 60 derece buraya gelecektir ki 30 60 90 üçgenini artık fark edebiliyoruz. Sonrasında zaten yazmamız gerekenleri hemen gösterebiliriz. 60'ın karşısında 60 varken 30'un karşısında kök 3'e bölümü olarak 20 kök 3 olması gerekiyor. 20 kök 3 ve diğer tarafa da dikkat et 10 kök 3 kalacaktır. 10 kök 3. O zaman şunu söyleyebiliriz. Yine bir özel üçgen buluyoruz. Dikimizi sallıyoruz. 30 60 90 üçgenini görüyorsun. Hipotenüsü 10 kök 3 iken 30 derecenin karşısındaki kenar bunun yarısı olacaktır. 60 derecenin karşısındaki kenar da bunun kök 3 katı olacaktır. Yani 15 bize doğru cevabı verecektir. Tamamdır. 16'da karşımıza bir Luna Park'ta olan olaylar geliyor ve diyor ki Luna Park'ta dönme dolabın önden görünüşü verilmiştir. Dönme dolaptaki oturma kabinleri dairenin merkez noktasına, merkez burası, demir çubuklarla monte edilmiş. Her komşu iki kabinin demir çubuğu arasındaki açı aynıdır diyor. Yani buradaki yayların aynı olduğunu söylemeye çalışıyor. Bunu bahsetmiş buradan. Dönme dolap çalışırken Utku'nun kabini, Utku burada en yüksek konuma geldiği anda en yüksek Utku'nun kabini yerden 14 metre, Eda'nın kabini yerden 8 metre yükseklikte olacakmış. Buna göre Umut'un kabini, Umut cam parçam, yerden kaç metre yükseklikte olur diye soruyor. O zaman bunu şu şekilde çizimleyebiliriz. Bir kere Utku'yu hemen en üst konuma getiriyorum. Utku burada olsun. Tamamdır. Eda'nın yerden yüksekliği 8 metre olacakmış. Şunu söyleyebiliriz. Kaç tane aralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane aralık var. 12 aralık için bunu bir saat gibi düşünebiliriz. Utku ile Eda arasında 3 tane boşluk varken 90 derecelik bir açı yapacağını söyleyebiliriz. Artık Eda burada, Utku burada ve burada 90 derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Tamamdır. Şimdi verilerimizi yazmaya başlayalım. Kabinler buraya kadar gelsin. Diyor ki Utku'nun kabini yerden 14 metre yükseklikte fakat Eda'nın kabini yerden 8 metre yükseklikte. Eda tam ortaya gelmişti. 8, 8, 16 yapması gerekirken burada bir yanlışlık var gibi düşünebilirsin ama kabinlerin yerden yüksekliğini hesaba katman gerekiyor. Yani eğer buraya x dersen 8 eksi x şeklinde uzun çubuklarımız var. Ve 8 eksi x şeklinde yine Utku'nun da merkezi olan uzaklığını keşfedersin ve burada bir denklem oluşturup şunu söyleyebiliriz. Zaten burası 8'di. Yani 8 eksi x'in 8 çıkartırsak 14'ten 6 olduğunu söyler. X'i de 2 birim olarak bulabiliriz. Yani kabinler yerden 2 birim yükseklikte. Şimdi Umut'un yerden yüksekliğini bulmaya çalışacağız. Onu da ek bir çizimle göstereceğim. Şöyle yapacağım. Merkezimiz burada. Yere olan mesafeyi böyle çiziyorum. Ve tabii ki dikliğimiz de var. Umut ile Eda arasında şu yay arasında 30 derece olduğunu fark edebilirsek soru kolaylıkla çözülmüş olacak. Hemen Eda'nın bulunduğu konumu gösteriyorum. Yine yere dik. Umut'un bulunduğu konumu buraya çiziyorum ve buraya 30 derece yazıyorum. 30 derece. Umut artık burada. Biz zaten her birinin boyunu da bulmuş idik. Yani burası 8 için 6 metreydi. O zaman 6 metreyi buraya yazdık. Biz Umut'un yerden yüksekliğini artık keşfedebiliriz. Dikkat edersen 30-60-90 üçgeni var. 30-60-90 üçgenine göre 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı olacak, yani 3 olacaktır. Zaten Eda'nın yerden yüksekliği 8 birimdi. Dolayısıyla Umut'un da yerden yüksekliğini artık keşfetmiş olduk. 11 doğru cevap olacaktır. Bu da Ceyhan'da mevcut. Tamamdır. 17'de karşımıza yine fiziksel olarak bir soru çıkıyor ve sarkaç sorusu. Olmazsa olmazımız. Düşey konumda yere dik olacak şekilde sabit durmakta olan sarkaç birinci konumdayken ikinci konuma geldiğinde yatayda 7 birim yol almıştır. Hemen bunu işaretleyebiliriz. Yani yatayda aldığı yol burası olacaktır. 7 birim. Tamamdır. Birinci konumdan üçüncü konuma geldiğinde yatayda 4 birim yol almıştır. Hemen 3'ten Dikimizi atar. Buraya da 4 birim yazabiliriz. Tamamdır. İkinci ve üçüncü konumda sarkaçın bulunduğu noktalar arasındaki mesafe 13 birimmiş. Sarkaçlar arasındaki mesafeden bahsediyor. 13 birimmiş. Buna göre zemine olan uzaklıkları farkı nedir diye soruyor. Hemen yapmamız gereken mevzu şu olabilir. Tavanı uzatıyorum ve ikinci konumdan tavana dikimi atıyorum. Aynı şekilde üçüncü konumdan tavana dikimi atıyorum. Ve şunu söylüyorum. Sarkaç ipleri aynı uzunlukta olduğu için eş üçgenler çıkıyor. Yani 7 birim burada olacaktır. O zaman 4 birim burada olacaktır. Eş üçgenleri fark edersek eğer, eş üçgenleri fark edersek nokta, çizik, nokta, çizik şeklinde burası 4 birim, burası da 7 birim olacaktır. Ve son olarak da şunu söyleyebiliriz. Üçüncü konumdan yere olan uzaklığını tam olarak bilmiyoruz. İkinci konumdan yere olan uzaklığını tam olarak bilmiyoruz. Fakat şunu artık kesinlikle biliyoruz. Eğer dikimizi sallarsak 7'den 4'ü çıkartıp aradaki farkın 3 birim olduğunu keşfedebiliriz. Denizli doğru cevaptır.